Bilgili adam milletvekili olmağı daha iyidir. Yani cahil insandan daha iyidir. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü ben bakıyorum yıllardır Urfa'yı bilmeyen kişiler geliyor. Bilmeyen kişiler bu işin içine girdi mi görüyorsunuz Urfa'nın hali. Hangisini söylesem. Yani adam müteahhit değil, müteahhitlik ediyor. Adam yani elektrikçi değil, elektrikçilik yapıyor. Bak hele Urfa'nın haline bak. Çamurdan geçilmiyor. Bilgili adam olmağı her zaman iyidir. Yani zaten başımıza ne gelirse hep cahil insandan geliyor. Neden söylüyorum? Gerek ki bütün milletvekillerimiz hepsi bilgili olması lazım. En azı üniversiteyi bitirmeleri lazım. İşlerinde bir profesör var mı? Yok. Yani ya köy ağasıdır, ya bilmem nedir. Zaten başıma ne gelirse hep onlar yüzünden geliyor. Ya bana çalışacak olan insan lazım. Hele bak. Urfa'nın haline bak ya. 2-3 ayda ancak toparlanır. Çamur mu desey bak, komşuları göreyim sen. Bak, perişan olmuşlar ha. Allah yardım etsin herkese. Yani onun gibi kişiler gelse daha iyi olur diye düşünüyorum. İnşallah girer, inşallah kazanır. Urfa'ya bir faydası olur. Milletin canı çok yanmış. Bilgili insana çok ihtiyacımız var. Cahillerden çok çektik.